Korkmayın korkmayın. Sesleri ben çıkarmadım. Sadece ses efekti. Yalnız parmak çıtlatmak zararlı. Kireçlenme yapar. Sakın bir daha yapma. Hayır, parmak çıtlatmak kireçlenmeye veya başka bir soruna neden olmaz. Videoyu izledikten sonra kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Ayrıca videonun altına yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Ortopedi ve travmatoloji uzmanı Profesör Doktor Gökhan Meriç, parmak boğumlarını kırmak ya da parmak çatlatmanın ellerinizde kireçlenme olacağı yönünde yaygın bir görüş olduğunu söylemiştir. 2011 yılında yapılan bilimsel bir çalışmada parmak çıtlatmanın eklemlerde kireçlenmeye neden olmadığı ortaya çıkmıştır. Profesör Doktor Gökhan Meriç, Amerika Birleşik Devletleri'nde 2017'de yapılan bir çalışmada da toplumun %25-45'inde çeşitli derecelerde parmak ve eklem çıtlamasının olduğu ortaya konulmuş diyor. Yapılan bu çalışmada parmaklar ile beraber diğer eklemlerinde çıtlatma olasılığının yüksek olduğu gösterilmiştir. Parmak eklemlerinizi veya diğer eklemlerinizi çıtlatmak zararlı değildir. Nadiren bir ekleminizi çok sert kırıyorsanız bir sinir sıkışması veya bir kas gerilmesi ile kendinize zarar verebilirsiniz diye söylemektedir. Yani parmak çıtlatmak öyle sanıldığı kadar zarar verici bir şey değilmiş. İnsanların 5 duyusu vardır. Evet, küçüklükten beri bize öğretilen ve bizim bildiğimiz bu 5 duyudur. Fakat görme, koklama, tad alma, dokunma ve işitme duyularının yanı sıra insanlar 2 duyuya daha sahiptir. Biz 5 duyu organımızın somut bir şekilde farkındayız. Fakat görmememize rağmen sahip olduğumuz duyular da vardır. Şimdi bunlara kısaca bir değinelim. Denge ve ivme hissi, vestibüler duyu. Vestibüler sistem yer çekimi, hareket ve denge ile ilgili vücudumuzun algısını açıklar. Vestibüler sistem hızlanma, vücut hareketleri ve baş pozisyonunu ölçer. Mesela birisi sizin etrafınızda dönerse çevrenizde hareket eden dış dünya hakkında hiçbir algıya sahip olmamanıza rağmen uzayda hareket ettiğinizi hissedebilirsiniz. Yer çekimi ve ivmeyi tespit etme becerimiz bu denge hissinden geliyor. Böylelikle iç kulağımızdan gelen bir hisle dengede kalırız ve bu duyu bizim yaşamımızı devam ettirebilmemiz için oldukça önemlidir. Derin doku duyusu veya diğer bir adıyla beden farkındalığı duyusu olarak da bilinen proprioseptif duyu, gücü, yönü ve hareketi sağlayan duyusal mesajları ifade etmektedir. Vücudun bölümlerinin birbiri veya boşluktaki uyumunu sağlar. Kasların ne kadar kasılacağını belirler. Hareketin gerçekleşmesi için gereken hız ve uygun zamanı da proprioseptif duyu belirlemektedir. Eğer gözlerinizi kapatırsanız ve parmağınızı burnunuza dokundurursanız vücudunuzun parçalarının nerede olduğunu onları göremeseniz bile anlayabilirsiniz.
Burnumuzun nerede olduğunu elimizle dokunarak anlayabileceğimiz gibi dokunmadan da hissedebiliriz. Bazı işlerde ne kadar güç kullanılacağı hakkında bize bilgi verir. Böylece bir yumurtayı elimizle ezmeden soyabiliriz. Derin doku duyumuz sayesinde vücudumuzun herhangi bir yerinin nerede olduğunu bakmadan anlarız. Örneğin ayaklarımıza bakmadan yürüyebiliyoruz ya da telefonda yazı yazarken bazen tuşlara bakmadan yazabiliyoruz. İşte bu derin dokuyla ilgilidir. Pas tetanoza sebep olur. Tetanos bakterisini barındıran şeyler metalin paslanmasına neden olduğu için pasın tetanoza neden olduğu zannedilir. Halbuki tetanoz Clostridium tetani bakterileri tarafından oluşturulan ciddi bir enfeksiyondur. Toz, toprak, dışkı dahil her yerde bulunur. Sıklıkla kişinin boyun ve çene kaslarında şiddetli kasılmalara yol açar ve kişi ağzını açamadığı için kazıklı humma olarak da bilinir. Vanderbilt Üniversitesi'nden bulaşıcı hastalıklar uzmanı Dr. William Schaffner, tetanos bakterileri vücuda açık ve derin yaralar yoluyla bulaşabiliyor. Tehlikeli olan yaranın kendisidir. Paslı olsun olmasın üzerindeki bakterilerle cilde nüfuz eden ve bakterilerin vücuda girmesini sağlayacak bir tünel oluşturan herhangi bir nesne tetanosa yol açabiliyor diyor. Peki tetanos enfeksiyonu neden sıklıkla pas ile ilişkilendiriliyor? Dr. Schaffner, her nedense paslı bir çiviye basmak eşittir tetanoz olmak şeklinde bir algı oluşmuş durumda. Burada altı çizilmek istenen şey paslı objenin yüksek ihtimalle bu bakterilerin bulunabileceği kirli ortamlardan geldiğini belirtmek. Ancak gerçek şu ki birisinin tetanoz olması için çevrenin gözle görülür şekilde kirli olması gerekmiyor. Örneğin elini mutfak bıçağıyla kestikten sonra enfeksiyona yakalanan insanların olduğu vakalar da söz konusudur diye belirtiyor. Schaffner'ın açıklamasına göre Clostridium tetani uzun süre zorlu koşullarda uyku halinde hayatta kalabiliyor. Bu süreçte spor formunda olan Clostridium tetani oksijenlenmeye devam ediyor. Ancak spor formundayken bir insanın vücuduna girdiğinde oksijen tedariği kesiliyor. İşte bakterileri canlandıran da bu oksijen eksikliği oluyor. Vücuda girdikten sonra uyanıyor, çoğalıyor ve kanla taşınan tehlikeli bir toksin üretiyor. Tetanoza neden olan da bakteriler değil, bu toksindir. Deve kuşları bir tehlike anında saklanmak için kafalarını kuma gömerlermiş. Sizce de öyle mi dersiniz? Düşmanlarından gizlenmek için deve kuşu kafasını kuma gömmez. Bu yanlış anlama büyük ihtimalle Romalı ünlü düşünür Büyük Plinius'tan kaynaklanıyor. Büyük Plinius bir kitabında deve kuşları için kafalarını ve boyunlarını kuma sakladıklarında bütün vücutlarını gizlediğini sanıyorlar diye yazmış. Tarihçilere göre bu yanlış bir inanıştır. Bunun farklı sebepleri vardır. Gelin bunlara bir bakalım.
Deve kuşları beslenirken bazen kum ve çakıl taşı yerler. Sert taşlar yedikleri yiyecekleri öğütmeye yardımcı olur. Uzaktan bakınca da başlarını kuma gömmüş gibi görünürler. Bir de yumurtalarını toprağa kazdıkları deliklere yerleştirirler. Günde birkaç kez başlarını deliğe sokup yumurtalarının yönünü çevirirler. Bir diğer sebep de bir tehlike sezdiklerinde başlarını yere yaklaştırıp etrafı kolaçan ederler. Bazen uzaktan bakınca yuvasını kontrol ya da tehlikeyi, avcıyı sezmek için kafasını yere yaklaştırması bu hayvanların kafasını toprağa gömüyor gibi görünmesine sebep olur. Yani kuş familyasının en büyük hayvanı olan deve kuşunun tehlike anında başını kuma gömmesi mantık dışı görünüyor. Çünkü deve kuşları iki ayakları üzerinde en hızlı koşan hayvanlardır ve tehlike anında kaçarken saatte 64 km hızla koşabilirler. Kaçmak varken niye kuma gömsünler ki kafalarını? Son derece dayanıklı hayvanlardır. Çünkü tempolu bir şekilde saatte 48 km mesafe yol alabilirler. Hız ve dayanıklılıkları sizi tahmin edemediyse deve kuşunun diğer bir savunma mekanizmasından söz edelim. Deve kuşları neredeyse 3 metre boyunda 160 kilogram ağırlığında olabilirler. Bu devasa ebatlarıyla tehdit anındayken bir aslanı bir tekmede öldürebilirler. Sözün özü görülüyor ki deve kuşlarının doğal savunma mekanizmalarını değerlendirince saklanmalarını gerektirecek bir durum yok. Burada bahsettiklerim dışında daha birçok yanlış bilinen doğrular var. Eğer devamını isterseniz başta söylediğim gibi yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Yıllarca bildiğimiz bilgiler doğru olmayabilir. O yüzden her zaman biraz merak, biraz araştırma sizi doğrulara götürecektir.